Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Her zaman söylediğim gibi kanalımızda en doğru, en net, en düzgün haberleri yapıyoruz. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu kariyer haberleri, proje haberleri, son dakika gelişmeleri, magazin dünyası ile alakalı son dakika gelişmeler. Bu tarz videolardan en doğru, en net şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu arada her gün saat 22'de, Türkiye saatiyle akşam 22'de canlı yayınlar yapıyoruz. Gelmek isteyen herkesi de bekliyorum. Teşekkür ederim. Evet, Halil İbrahim Ceyhan'dan bahsedeceğiz. Halil İbrahim Ceyhan, Kirli Sepeti Murat karakterine veda ettikten sonra bir müzikal, sonra bir Amerika turnesinden bahsedilmişti. Şu an için ikisi ne durumda net bir fikrim yok ama Halil İbrahim Ceyhan maşallah durmak bilmiyor. Projeden projeye koşuyor. En son tanıtımında da videosunu ve haberini yapmıştım. Son Bilet filmi, Hamdi Alkan, Halil İbrahim Ceyhan gibi değerli sanatçıların olduğu sinema filminde, yani filmi diyeyim, sinema bilmiyorum, rol almıştı. Bu işte çok kısa bir sürede bu film çekildi. Dün hatta kutlaması yapıldı filmin çekimlerinin bittiğine dair. Halil İbrahim Ceyhan da tabii pasta başında kısa bir konuşma yaptı. Halil İbrahim Ceyhan'ın konuşması şu şekildeydi kısacık.
Mutluluk verici bir şeydi. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Daha nicelerine inşallah.
Evet, Halil İbrahim Ceyhan, bu film bitti. Ancak Halil İbrahim Ceyhan'a hasret kalmayacağız. Yeni sezonda Now TV'de başlayacak olan Hayat Hırsızı dizisine de Tufo karakteriyle dahil oldu. Tufo karakteri orijinalinde de bayağı baskın bir karakter. 178 bölüm sürmüş orijinali. Halil İbrahim Ceyhan Tufo karakteriyle eğer o kadar <laughs> sürerse dizinin sonuna kadar dizi içerisinde olacak. Halil İbrahim Ceyhan başarıların daim olsun diyorum. Allah yolunu açık etsin. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.